Genel yapılandırma ayarlarını işleyeceğiz bugün. Genel yapılandırma ayarlarında site sekmesine bakalım. Bakalım site ayarları neymiş? Site ayarları, site adı. Site adında web sitesinin ismine gireceğimiz kutucuk burası. Site kapalı evet dediğimiz zaman sitemizin kapalı olduğunu gösteriyor. Şu şekilde. Offline kısa bir süre sonra buradayız. Yani şu an yokuz. Bunu tekrar yapalım. Yayın dışı mesajında ise biraz önce site kapalı dediğimiz zaman oradan çıkacak ön yüz ayarlarına erişmemizin mümkün olup olmadığını gösteren mesajı veriyor burada. Çevrim dışı mesajı ise site çevrim dışı olduğunda ön sayfadan mesaj gösterip göstermeyeceğini gösteriyor. Özel ileti gösterildiğinde neyi göstereceğimizi, ne olacağını gösteriyor. Yayın dışı resmi ise yayın dışı olduğu zaman burada gösterilecek olan resmi seçip ayarlamamıza yardımcı oluyor. Varsayılan yazım düzenleyicisi, bu seçeneğe izin verirsek eğer kayıtlı kullanıcılar kendi seçimlerini kişisel ayrıntılardan değiştirebilirler. Varsayılan erişim seviyesi sitede oluşturulan yeni içerikleri, makaleleri, menü ögelerini ve diğer ögeler için varsayılan erişim seviyesini ayarlar. Varsayılan liste limiti, denetim masasına erişim hakkını kullanan tüm kullanıcılar için denetim masasında görüntülenen listelerin varsayılan uzunluğudur. Besleme limiti, beslemelerde görüntülenecek makale sayısıdır. Besleme e-postası da buraya kendi gireceğimiz e-postayı yapıyoruz. Meta veri ayarları. Site meta açıklaması arama motoru tarafından kullanılacak bir açıklamadır. En fazla 20 kelime içermesi gerekir. Site meta anahtarı siteyi en iyi açıklayan anahtar sözcük ve cümleciklerden oluşmalı. Robotlar, arama motoru robotlarına siteniz için talimat verebiliyorsunuz buradan. Site içerik hakları bu içerik üzerindeki hakkımızı belirtmemize yarıyor. Yazar meta etkinliğini gösterdi. Makaleleri düzenleyen yazarların üst veri bilgisini güncellememize yardımcı oluyor. SEO ayarları, arama motoru dostu adreslemeler, bağlantıların arama motoruyla uyumlu olup olmadığını seçer.